Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bu az önceki videoda açtığım sürpriz kutunun şu kutusunu başka şeylerle dolduracağız. Bu kutu benim olduğu için benim şeylerimden dolduracağız arkadaşlar. Öbür sürpriz kutu açtığım videosunu da izlemediyseniz hemen kanala gidip izlemeyi unutmayın. Şimdi ben bunun içine koyacağımız şeyleri getireyim. Evet arkadaşlar, koyacaklarımız bunlar. Bir tane flash bellek. Bir tane şöyle toy box kutusu. Birkaç tane çikolata çöpünden yapılmış misket. Bir tane şöyle toy box kaykayı. Bir iki tane de Ozmo tasoları. Şimdi bu kutunun içine bilyeleri koyarak başlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle yarısına kadar doldu. Şimdi ben bunu kapatayım. Evet, şimdi bunu şu kutuya şöyle yerleştiriyoruz. Flash belleğimizi alalım. Şöyle koyalım. Kaykayımızı bu arada arkadaşlar şöyle böyle oynanıyor. Şunu şimdi şöyle şöyle koyalım. Ozmo tasolarını da böyle koyduk mu bir şey eksik. Hemen onu da arkadaşlar son olarak bir tane de şöyle bir zımba teli. Siz isterseniz birkaç tane koyabilirsiniz. Kutusuyla da koyabilirsiniz ama bizim evde az olduğu için ben bir tane koyacağım şöyle. Şunları çekelim. Şuraya böyle koyalım. Şimdi şunun ipini yatırıyoruz. Şunu kapağımızı böyle. Arkadaşlar videoyu durdurup kapat. Arkadaşlar neden kapanmadığını anladım. Düzenimizi bozacağız biraz. Flash belleği öyle koyduk. Şunu böyle koyduk. Yan koysak da olur aslında. Zımba telimizi şuraya dayıyoruz. Ve tasolarımızı da şöyle koyduk mu böyle hazır. Şimdi kapatacağız bunu. Ve kapandı. Şimdi bunu istediğiniz bir rafa, dolaba koyabilirsiniz. Bu video bu kadar olsun. Bay bay.